Arkadaşlar, şimdi aslında belki de birçoğunuzun deneyimlemediği veya karşılaşmadığı bir ortama geldik. Yaşam koçumun kapısı burası. Şimdi daha önce hep ben anlatırdım, o sorardı ya da dinlerdi. Ama bugün ben soracağım, o dinleyecek. Çok heyecanlıyım bu anlamda. Şimdi kapımızı açıyoruz ve bu güzelliği görmeniz gerekiyor. Evet, Bahar Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Önce bir ofis turu yapmak istiyoruz.
Tamam, buyurun.
Yapabilir miyiz acaba?
Tabii ki.
Tamam. Şimdi daha önce geldiğimden dolayı hani buranın tamamen çok güzel bir enerjisi var. Öncelikle içeri girdiğinizde çok inanılmaz fresh bir kokusu var içerisinin. Bu koku hakkında önce bir bilgi almak istiyorum.
Tamam.
Bizi bu rahatlatan ne? Hani sizin haricinizde.
Bunlar tütsülerimiz. Palo çubuğu deniyor bunlara. Bu tütsüler sayesinde daha meditatif bir etki yaratıyorsunuz ve hani kişinin odaklanmasını, rahatlamasını, ferahlamasını sağlayan bir koku yayılıyor ortam. Biz seanslarda bunu kullanıyoruz. Gül sulu sularımızı içiyoruz. Olabildiğince sağlıklı beslenmek, hani hem zihnimizi hem bedenimizi hem ruhumuzu güzelleştirmeye çalıştığımız için hani yediğimize, içtiğimize, konuştuğumuza, dokunduğumuza dikkat etmeye çalışıyoruz.
Ve arkadaki ses.
O yüzden de <laughs> arkadaki müziğimiz su sesi.
Evet, inanılmaz.
İnsanı en rahatlatan şeylerden bir tanesi. Biliyorsunuz anne rahmindeyken de bir suda yaşıyoruz aslına bakarsanız. O yüzden su bizim kendi özümüze dönüşümüzü temsil ediyor. Dolayısıyla ben suyun çok rahatlatıcı bir etkisi olduğunu düşünüyorum.
Kitaplığımızda her zaman inceliyorum kitaplarımızı. Çok farklı kitaplarımız var. Aslında bütün düşünceleri ve bütün hani dinleri, inançları, kişisel gelişimle ilgili de kitaplarımız var. Bunları gördüğümde aslında mutlu oluyorum ve işte okumadığım kitaplar vardı. Bunlarla ilgili özellikle şu anda mesela 9 Kent'e başladım. Bahar'ın önerisiyle. Şimdi şöyle bir gezelim. Çok böyle huzurlu bir yer. Siz de geldiğinizde hissedeceksiniz. Lavantalarımız.
Evet, bolluk bereket rengi, lavantalarımız mor renkte.
Evet. Evet. Burada bir oturma alanımız var. Biz genelde buradayız.
Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Seanslarımızı burada yapıyoruz karşılıklı. Minimalizm üzerine kurulu bir ofis. Ne kadar az şeye sahipsek aslında o kadar fazla şeye sahip olmuş oluyoruz. Less is more diyoruz. <laughs>
Kesinlikle. Benim hayatıma da şu anda yansıyan minimalizm. Bununla ilgili daha önce videolar çektim. Videolarımda görüyorsunuz. Evdeki bütün fazlalıklardan arındım. Ve evim daha rahat, daha fresh ve bunu sağlayan Bahar Kalyoncu oldu.
Estağfurullah.
Şimdi oturabilir miyiz? Artık ben söyleyeceğim. Ne kadar eğlenceli şu an, ne kadar hoşlanıyorum bu konudan arkadaşlar, tahmin edemezsiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, burada yine bir hazırlığımız var. Sularımız, meyvelerimiz ve tütsümüz.
Evet.
Gidelim.
Şimdi Bahar Hanım, öncelikle nasıl yaşam koçu oldunuz onu sormak istiyorum.
Nasıl yaşam koçu oldum? Aslında güzel ve zor bir soru oldu bu. Benim de bu arada ilk çekimim. O yüzden ben de pek rahat değilim. <laughs>
Valla gerçekten şu an gerçekten mükemmel gözüküyorsunuz.
Ay, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Aslına bakarsan biliyorsun zaten bundan önce konuşmuştuk. Benim mezuniyetim çevre mühendisliği üzerine. Yaklaşık bir 3,5 sene çevre mühendisliği ve kalite mühendisliği yaptım. Fakat yani biliyorsunuz meslek tercihlerimizi yaptığımız dönemler insanın kendisini çok iyi analiz edemediği dönemler. Çok kendisine yabancı olduğu, biraz yönlendirildiği, etrafından işte Türkiye'deki algıyı da biliyorsunuz zaten. Belli başlı meslek grupları daha revaçta.
Evet, o anlamda. Aslında size önerdiklerinde çok böyle kararsız kalmıştım. Yani işte psikiyatri, psikolog ya da yani hani yaşam koçu nedir? Bununla ilgili hatta YouTube'da bayağı bir araştırma yaptım. Ama sonra ilk tanıştığımda o enerjiyi aldığım an şu an siz de alıyorsunuz eminim. Bazı farkındalıkları kesinlikle hayatıma sokan birey, yani kişi oldunuz ve hani bunu ilaç sağlayamazdı ya da hani kaç terapide yakalayabilirdim bunu da bilmiyorum ama bu anlamda teşekkürle devam etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Evet.
Aslında biz bir şey yapmıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, motivasyonum neydi? Tabii insan her şey çok yolundayken, hayatta her şey çok tıkırında giderken yeni şeylere adım atma ihtiyacı duymuyor. Çünkü kendisini keşfedemiyordu aynı zamanda. Ne zaman ki işler sarpa sarmaya başlıyor, biraz hani tren raydan çıkmaya başlıyor diyelim. O zaman biz kendimizi fark ediyoruz. Gücümüzü, güçsüzlüğümüzü, neler yapıp yapamayacağımızı fark etmeye başlıyoruz. O noktada işte nasıl ki kendi hayatımda bir dönüm noktası geçirdim. Oradan sonra bir farkındalık yolculuğu başlamış oldu bende. Daha farkında olmaya başladım her şeyin. Yani acaba neleri yanlış yaptım sorgusu. Acaba benim burada, bu durumda payım neydi sorusu. Başkalarına herhangi bir sorumluluğu yüklemek yerine o sorumluluğu kendi üzerime almayı tercih ettim. Zaten olay da öyle başladı. Evet, ben bir şey yaşıyorum fakat bu yaşadığım şeye bu duyguyu, bu düşünceyi ve bu eylemi sunan benim. Yani misal verelim, biraz daha açıklayıcı olsun. Diyelim ki bir iş yerinden çıkartılıyorsunuz. Görünürde baktığınız zaman evet üzücü bir eylem tabii ki. İşte herkes kendi işe devam etmek isteyecektir. Rızkı kesilsin istemeyecektir, bereket devam etsin isteyecektir. Ama bu duruma karşı öncelikle bir düşünce üretiyorsunuz. Sonra o düşünceniz bir duyguya dönüşmeye başlıyor ve duygunuza ait de bir davranış biçimi geliştiriyorsunuz kendinize. Yani şunu fark ediyorsunuz zamanla. Düşüncelerimin, duygularımın ve davranışlarımın sorumluluğu bende. Ben nasıl düşünmeyi tercih edersem ona göre yeni bir duygu üretip ona göre de yeni bir eylem oluşturabilirim. Yani burada
Bu anlamda sözünüzü bölmek istiyorum. Bu anlamda mesela bazen insan hani benim kendi hissettiğim hani beraber ben danışan demeyeyim de arkadaşıma demek istiyorum aynı zamanda.
Şunu hissettim. Mesela içindeyken insan birçok şeyi fark edemiyor. Biraz dışarı çıkmak gerekiyor. Yani vizyon gerekli. Aslında hani verdiği, benim bugüne kadar hissettiğim ve yol almamın tek sebebi o vizyonu yakalatmış olman oldu diyebilirim. Yani hani bu amaç buydu, amacım buydu ve bunu başarıyorsunuz demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şu an yine karşı karşıya geldiğim için istemeden arkadaşlar böyle bir şey oluyorum. Evet, devam edelim.
Yani bunun şu anda dünyadaki karşılığı zaten mindfulness dediğimiz farkındalık yolculuğu. Aslında yaşam koçlarının yapmış olduğu şey de bu. Biz bir tedavi yöntemi uygulamıyoruz. Biz sadece geliştirici, kişinin kendi derinliğinin farkına vardırıcı bir yolculuğa adım atmış oluyoruz. Yani özellikle en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu oluyor. Hani psikoloğa gitmek yerine niçin bir yaşam koçuna gidelim, niçin onu tercih edelim? Hani ben senden bahsedeyim birazcık. Sen günlük hayatında herhangi bir psikolojik problemi olan bir insan değildin zaten. Sadece aklında bazı konularda netlik yoktu. Daha bulanık konuların vardı. Ve belki bir nebze olsun geliştirilmesi gereken bazı noktaların vardı. Ve biz senin bugünkü halinle ilgilenmeye başladık. Hatırlarsın. Yani biz bugünkü Gülden'e baktık. Bugünkü Gülden'i yarın istediği kadın haline nasıl getirebiliriz? <clears throat> Senin geçmişinle, çocukluk travmalarınla ilgilenmedik. Evet, onlar yaşandı, bitti. Bunları kabule geçtik. Bunları sevgiyle kabule geçtik. Ve bugünkü Gülden'i yarınki Gülden yapma yolunda ne yapabiliriz? Sen anlattın, ben seanslar sonrasında sana bazı sorular sordum. Acaba bir de bu açıdan bakabilir miyiz? Ya da bu şöyle olsaydı sen daha başka nasıl davranabilirdin? Yeni bir benlik geliştirebilir miydin gibi. Senin belki, ben bunu şöyle bir şeye benzetiyorum. Hepimizin zihninde kocaman, karanlık bir alan var diyelim. Keşfedilmesi gereken alanlar bunlar. Bir sürü odacıklar var diyelim. Bazıları aydınlık odalar. Zaten bildiğimiz odalar da bunlar. Bunları biliyoruz, tanıyoruz. Fakat bir başkası geliyor, üçüncü bir göz. Sana bir soru soruyor ve senin odandaki, başka bir odadaki ışığı yakıyor ve orada bir aydınlık oluşturuyor. Sen daha da genişliyorsun. Kendinin daha da farkına varıyorsun. Dipsiz bir okyanusa dalmak gibi bir şey bu yani. Daldıkça daldıkça neler fark ediyorsun? Ne mercanlar varmış, ne inciler varmış.
Kesinlikle.
Yani sen zannettiğinden çok daha fazlasıymışsın. Ve olaylara daha yukarıdan bir perspektiften baktığında bir üst bilince geçmek diyelim biz bunu. Aslında her şeyin akışta olduğunu, her şeyin yolunda olduğunu, senin istediğin zaman, istediğin şekilde hayatını yönlendirebileceğinin farkına varmış olduk seanslar esnasında.
Peki Bahar Hanım, yani hani seansa gelmeden önce nasıl hazırlansınlar? Yani önce bir psikolojik hazırlığa ihtiyaçları var insanların. Çünkü ben ne yapıyorum, nereye geliyorum, kimle konuşacağım, işte nasıl anlatacağım. Yani şu an aslında bu şu anı yaşadıklarında zaten bu kendinden bir akış süreci ama bununla ilgili Kişilerin kendi eksiklerini fark edebilmeleri için, bu sorgulatma için ne söylemek istersiniz? Yani hani buna ihtiyaçları var mı? Gelmelerine sebep olacak cümleler nelerdir hayatlarında? Mesela şunu diyebilirsiniz. Mutsuz muyum? O zaman Bahar'a gelinmeli bence. Hani benim çıkarımım bu oldu. Ya da işte iş yerinde mutsuz muyum? İşte sürekli işlerim ters gidiyor. İşte sürekli aldatılıyorum. Sürekli terk ediliyorum. Sürekli bırakılıyorum ya da ben bırakıyorum. İşte evlilikten korkuyorum. İşte evliliğe hazır değilim. Hani bunlarla ilgili başka ne tür sorular olabilir? Kişinin yani daha doğrusu sorunları olabilir bunun haricinde.
Çok doğru bir noktaya temas ettin aslında. Evet, yani şu var. Bir şeyi sürekli olarak yaşadığınızı düşünüyorsanız. Hani sanki bir çarkın içerisindesin, bir çember var etrafında ve oradan bir türlü çıkamıyormuşsun gibi. Atıyorum hep alkolik adamlar hayatını çekiyorsundur. Veya işte her ilişkinde terk ediliyorsundur. Sürekli tekrarlayan bir olay dizgisi vardır. Veya en yakın arkadaşlarının bütün özellikleri birbirine benzerdir ve bu seni rahatsız eden bir boyuttadır.
Mesela işte hayatına giren her erkek alkolik olabilir ve bu bir tesadüf değil.
Değil.
Önce bir dönüp baktığında eğer gerçekten hayatında hep aynı şey ilerliyorsa, hep arkadaş grubun, işte aldatan erkekler ya da terk edilme yaşıyorsak gelmeliyiz.
Şimdi bizim inanç kalıplarımız neyse, düşüncenin gücünü zaten biliyoruz şu anda.
Hmm, evet.
Biz neye inanıyorsak bu hayatta onu yaşıyoruz. Dolayısıyla inançlarımızı değiştirdiğimiz zaman hayatımızı da değiştirebilmiş oluyoruz. Dolayısıyla eğer siz kendinizi huzursuz, aynı şeyin içerisinde, bir rutin içerisinde fakat boğuluyormuş gibi hissediyorsanız, hani herhangi bir psikolojik probleminiz yoktur, belki bir travmanız yoktur yaşama dair ama bir şeyleri çözemediğinizi düşünüyorsunuzdur. Kendinizi bazı şeylere layık görmediğiniz için elde edemiyorsunuzdur mesela. Bu da bir bilinç kalıbıdır. Kendini layık görmemek, aza kanaat etmek gibi diyelim ki. Şunlara hazırlıklı olması gerekiyor kişinin. Kendini keşfetmeye hazır olması lazım. Yeni bir benliğe atılmaya hazır olması lazım. Bir üst bilince geçmek istiyor olması lazım.
Kendi eksiklerini de görmesi gerekiyor, değil mi? Fark etmesi gerekiyor.
Tabii kendini göreceksin ama yapacağımız şey şu olacak. Sen kendini keşfettikçe bütün özelliklerinle kendini sevmeye başlayacaksın. Bu çok önemli. Yani biz genellikle birbirimizi etiketliyoruz. İşte hani iyi diyoruz, kötü diyoruz, doğru diyoruz, yanlış diyoruz. Zaten bunlarca seninle konuşmuştuk. Hani dinleyenler için belki ilk olacak ama bu odada doğru yok, yanlış yok, iyi yok, kötü yok.
Evet.
Anlattığınız her şey çok kıymetli ve çok değerli. Ben burada tanımaya çalışıyorum sizi ve siz bütün özelliklerinizle bütünsünüz. Tüm insanlık da öyle. İyinin ve kötünün olmadığı bir yer var, seninle orada buluşacağız diyor ya Mevlana. Aslında öyle bir şey. Bir üst pencereden baktığında iyinin ve kötünün dahi olmadığını görüyorsun. Sadece olanların olduğunu ve oradan bizim nasıl bakarsak öyle çıktığımızı görüyorsun.
Dolayısıyla buraya gelecek insanlara, gelmeyi düşünenlere, herhangi bir yaşam koçuna gitmeyi düşünenlere diyelim daha doğrusu, ilk tavsiyem rahat olmaları. Çünkü biz zaten dinlemek için buradayız. Bizim özelliğimiz bu. Biz tamamıyla, ben şöyle söyleyeyim, tüm insanları genelleyecek olsaydım eğer bir cümleyle, herkesin olduğu haliyle kabul edilmeye, yargılanmamaya ve koşulsuz sevgiye ihtiyacı olduğunu söylerdim. Bence hepimizin ihtiyacı olan şey bu.
Gerçekten mükemmel bir dokunuştu. Bahar Hanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu. İleride bunlarla ilgili biraz daha fazla sohbet etmek istiyorum tabii izniniz olursa. Bunları da paylaşmak istiyorum. Tekrardan teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir öneriniz var mı izleyenler için?
İlk önerim şu olsun, sakin olun. Her şey zamanını bekliyor. Bazen biz bekleyemiyoruz. O kadar.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.